Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir videodayız arkadaşlar. Yanımda Aliko T Y G T bir takipçim arkadaşlar. Benim kanalımda e, benimle video çekmeyi çok istedi. Video çek abi, abi video çek, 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 çek diye ısrar etti. Ben de kardeşimizi kırmadım ve video çekiyoruz arkadaşlar. Videoya selamlar yolla. Videoya selamlar yolla dedim arkadaşlar. Abi çok iyi. Selamlar diyor arkadaşımız arkadaşlar. Ee, eğer siz de bana üye olmak istiyorsanız bu oyun eğlenme ve takılma oyunu. Eğlenme slash takılma oyunu derseniz burada ben hep oluyorum. Burada oynayabiliriz. İster bana arkadaşlık atın, ben kabul edeceğim <laughs> ama bazen kabul etmeyebilirim. Çünkü çok fazla takipçim olduğundan çok arkadaşlık atmak isteyen var. Ee, arkadaşlar videoya hoş geldiniz diyor. Ee, bazen arkadaşlarım full olabiliyor çünkü çok fazla istek atan oluyor. O istekleri de ben kabul etmek istiyorum çünkü herkes benim <laughs> takipçim neredeyse, baksanıza kırk. Hepinize rahatsızdır. Rahatsınızdır umarım diyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Neden rahat mısınız? Evde nasılız? Biliyorsun, biliyorum. <laughs> Evde şey yapıyoruz, canımız sıkılıyor. Ne ediyoruz? Böyle ediyoruz, şöyle ediyoruz. Kafamız ağrıyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir de arkadaşlar ben ilk kez videoya çıktım diyor. Evet arkadaşlar, ilk kez video çıktı. Siz de zaten biliyorsunuzdur. Önceden kardeşli bu kardeşimiz Aliko T Y G T T G T <laughs> ismini okuyamıyorum. Yabancı çıkmış. Aliko Aliko otuz üç otuz altı T G T arkadaşlar. Daha önce hiç videolarımıza çıkmamıştı. Ben de böyle bir afiş kurdum kendime. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bunu ben bir tane sunucum vardı Roblox'ta. O sunucusunda böyle bir oyun yapmasını istedim.
Ege bak oynama, birinci dersini kaçırdın ona göre.
Arkadaşlar biraz önce bir şeyler konuştu babaanne. Ona kusura bakmayın. Arkadaşlar.
Duyuyor musun beni?
Tamam.
Ha, oynuyorsun bak, birinci de annene söyle, bak akşam söylemedim, bak bugün söylerim ha. Laf dinle bak, deden senin yüzünden kaçıyor buradan.
Neyse arkadaşlar biz videoya devam edelim.
Gitmez bir yere, oturuyor bak.
Babaannemin dediklerine bakmayın siz. Bazen
Canını sıkıyorsun, kaçıyor işte.
bazen başka şeyler ediyor.
O kadar konuşuyor arkadaşlarınla, terbiyesizlerle.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Alko T G T bir tane arkadaşımız. Ee, şimdi ona bir şey yazacağım şurada. Ne yapmak istersin? Bu arada şimdi arkadaş olduk. Bakın. Bakın şu an bakın Aliko otuz altı otuz üç otuz altı T G T friend arkadaş. Bakalım cevap olarak ne yazacak? Değişik bir şey yaptı biraz önce, <laughs> anlamadım. Hadi yapamadım, yapamadım. Hop ya, parkur ustalığımı kaybettim. Hı?
Korkak yavru. Ne dışarı çıkabiliyor ne şey korkak. Seni korkak seni.
Ne yapmak istersin dedim.
Korkak yavru. Ha, çiçek.
Ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Oha, biri daha geldi. Muhammed yüz yirmi üç Kor. Bilmem. Video bitti mi? Hayır. Devamda.
Çiçirgan. Ha, çiçirgan bu. Çiçirgan değil mi?
Daha videonun bitip bitmediğinden haberi yok. Ne diyor? Charme. Bekle oğlum. Bu ne lan? <laughs> Bekle.
Yaramaz kızlar, yaramaz kız.
Ana beş yüz tane kişi de olacak buraya. Jeremy. C Viper edeceğim kendi. Şaka yapıyorum ben. Berat Gallery. Berat Kalır. Anam çok hasta oldum lan. Hadi be, sıktım be kendimi. Vaşa vaşa vaşa. Şimdi reset çekelim. R diyelim ve eski halimize verelim. Kick P D. Kick. Kick.
Kick Muhammed
Gene öyle yerlere.
yüz yirmi Cor.
Ha? Eşek seni. Şşt. Seni yaramaz. Hı? Seni yaramaz seni ha? Çiçekli pes. Ha? Boklu pes. Şşt. Seni var ya döveceğim ha. Hep döküyor yerlere yerlere eşek seni. Hain bu be. Hain. Bir açıp fırlatsa seni ben şeyinden dışarıya göreceksin o zaman. Ne bok yiyeceksin o zaman. Ha seni. Çok hainsin sen ya. Seni eşek seni.
Arkadaşlar bekle. otuz iki.
Geçeme lan bak dersine. Ha. Kadın bana soruyor, ben yapmıştır diyorum. Anlıyor o zaman senin yapmadığını kadın. Bize yalan çıkıyor senin yüzünden ha. Duyuyor musun beni? Geçirme bak kitini.
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar bitirmemi istedi videoyu.